Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on altı Haziran Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay güne özgür, idealist enerjiler veriyor. Sabah ve öğle saatleri hareketli olabilir. İkizler burcundaki Güneşle Ay arasında da güzel bir hava üçgeni oluş-, oluşacak. Bu da e, iletişim trafiğini arttırırken sosyal hayatımızı da canlandırabilir. Bilimsel konulara ilgimiz artabilir bugün. Eğitim konularında da daha aktif olabiliriz. Özellikle ikizler, terazi ve kovalar sabah ve öğle saatlerini verimli değerlendirebilir. Ancak akşam saatlerine biraz dikkat edelim. Özellikle saat yirmi ile yirmi otuz arasında Ay, Uranüs ve Mars'la dik açılar yapacak. Ee, oldukça huzursuz edici, gergin bir enerji olabilir gökyüzünde. Bu ilişkilerde çatışmaları da ortaya çıkarabilir, kazalarda da artış olabilir. Dikkatli ve temkinli olmakta fayda var bu saatlerde. Sabit burçlarımız Boğa, Akrep, Aslan ve Kovalar etkiyi daha güçlü alabilirler. yirmi bir sıfır sekizden itibaren Ay Balık burcuna geçecek. Gece saatleri daha duygusal, hassas, içe dönük olabiliriz. Biraz yalnız kalma eğilimimiz de artabilir. Özellikle Ay Jüpiter arasında üçgen açının etkinleşeceği gece saatleri ruhsal anlamda derinleşmek için çok e, güzel. Bu saatlerde biraz maneviyata yönelebiliriz. Balık, yengeç ve akrep burçları da bu etkiyi daha güçlü değerlendirebilir.